Merhabalar. Bugün size Excel'de üç harika özellik göstereceğim. Çok az bilinen üç harika özellikten bahsedeceğim. Bu özellikler sizi iş hayatında bir adım ileriye taşıyacak. Öğrendikten sonra işlerinizi çok daha kolay ve çok daha hızlı halledebileceksiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum kısmına kısacık da olsa yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Hadi gelin birlikte uygulamalarımıza başlayalım. Excel'de çok eğer formülü. Çok eğer formülü birden fazla koşul olması durumunda kullanılır. İç içe eğer yerine kullanılan ve Excel iki bin yirmi bir ve üzeri versiyonlarda yer alan bu formül harika bir formüldür ve çok işlerinizi kolaylaştıracaktır. Bakın burada iki tane örneğimiz var. Bu iki tane örneğimizi birlikte yapalım. Eğer örnek iki sayfasındayım. İkramiye iç içe eğer diyor. Bakın on üç yıldan fazla çalışana yüzde kırk, dokuz yıldan fazla çalışana yüzde yirmi beş, üç yıldan fazla çalışana yüzde on olacak şekilde ikramiye vereceğiz. Diğerlerine ikramiye vermeyeceğiz. Burada bunu çok eğer formülüyle yapacağız arkadaşlar. Geliyorum buraya ikramiye alanına, eşittir çok eğer dedikten sonra tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Bakın buradaki fx fonksiyonuna bastım ve fonksiyon bağımsız değişkenleri iletişim kutusunu açtım. Mantıksal test bir doğruysa değer bir, mantıksal test iki doğruysa değer iki diye devam ediyor. Bakın mantıksal test bir kısmına geliyorum. Çalıştığı yıl büyük on üç ise. Eğer doğruysa değer ne yapacağım? yüzde kırk ikramiye vereceğim. yüzde kırk ikramiyeyi nasıl vereceğim? Maaş çarpı kırk yüzde yazabilirsiniz. Ya da sıfır virgül dört de yazabilirsiniz. İkisi de aynı şekilde çalışır. Mantıksal test iki. Yine aynı hücreyi seçiyorum bakın çalıştığı yıl hücresine. Büyük dokuz diyorum. Eğer dokuzdan büyükse ne yapacağız? yüzde yirmi beş ikramiye vereceğiz. Maaş çarpı sıfır virgül yirmi beş yazıyorum. Bakın mantıksal test üçe geliyorum. Yine buradaki çalıştığı yılı seçiyorum. Bu sefer diyorum ki bu hücre büyüktür üçten ise bakın bir sonraki adıma geçemiyorum. Nasıl yapacağım? Tab tuşuna basarak geçebildiğim gibi bakın buradaki kaydırma çubuğundan aşağı doğru kaydırarak da geçebiliyorum. Eğer doğruysa değer üç, bu sefer çalışana yüzde on ikramiye vereceğiz. Maaş çarpı sıfır virgül bir yazıyorum. Ve bakın tamam dediğimde ve aşağı doğru kopyaladığımda benim belirtmiş olduğum kriterlere göre ikramiyeleri getirdi ve buraya ekledi. üç yıldan az çalışan olmadığı için bakın boş gelmedi. Mesela şunlardan bir tanesini iki yaparsam eğer gördüğünüz gibi yok sonucu geldi. Peki bunu nasıl boşa çevireceğim? Başına geliyorum. Eğer hata diyorum ve tab tuşuna basarak formülümün içerisine giriyorum. Bakın sona geliyorum. Noktalı virgül koyup çift tırnak ekliyorum. Çift tırnak boş demek, boş bırak demek. Parantezi de kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın yok olan hücreleri de bu şekilde kaldırabiliyorum. Şimdi izine gelelim. Diyor ki insan kaynakları için on dört gün, bilgi işlem için on üç gün, muhasebe için de on beş gün izin yazdıralım. Eşittir çok eğer diyorum.
Tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Bakın F X'e bastım ve fonksiyon bağımsız değişkenleri iletişim kutusunu açtım. Mantıksal test bir. Bu hücre içerisindeki değer eşittir. Tırnak işareti içerisinde insan kaynakları ise ne yapacağız? on dört gün izin yazdıracağız. on dört yazıyorum. Mantıksal test iki. Bilgi işlem ise on üç gün. Aynı hücreyi seçiyorum. Eşittir tırnak işareti içerisinde bu sefer bilgi işlem ise buraya geliyorum on üç yazıyorum. Mantıksal test üç. Yine buradaki hücreyi seçiyorum. Eşittir. Bu sefer tırnak işareti içerisinde muhasebe ise, yani o hücre içerisindeki değeri tanımlıyorum aslında tek tek. Bir sonraki adıma tab tuşuyla geçiyorum. Doğruysa değer üç kısmına da on beş yazıyorum ve tamam dediğimde şöyle ortalayalım buradaki verimizi de daha net gözüksün ve sağ alt köşeye çift tıkladığımda da gördüğünüz gibi her birine departmanlarına göre izin de böylelikle yazdırmış oldum. Çok eğer formülünü sizler de bu şekilde kendi verilerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gelişmiş filtreleme özellikleri. Bakın birden fazla kritere göre Excel'de biz gelişmiş filtreleme yapabiliyoruz. Mesela kredi türümüz, şuradaki kredi türümüz taşıt olanları ve yaşı kırk yaşından büyük olanları filtreleyebiliyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Yine buradan geliyorum bakın veri sekmesine. Veri sekmesinin altında sırala ve filtre uygulanın içerisinde gelişmiş diye bir seçeneğim var. Karmaşık ölçütler kullanarak filtreleme seçenekleri diyor açıklamasında da. Gelişmişe tıklıyorum ve gelişmiş filtre iletişim kutusu açıldı. Bakın ben bunu seçtiğimde otom- otomatik olarak buradaki verilerimi seçmiş oldum. Liste aralığını zaten seçmişti. Ölçüt aralığı, ölçüt aralığı olarak da bakın benim ölçütlerim bunlar. Ben bu aralığı seçiyorum ve tamam dediğimde bakın olduğu yerde taşıt kredisi ve gördüğünüz gibi kırk yaşının üzerindeki verileri filtrelemiş oldu. Şimdi tekrar geliyorum mesela geliş, gelişmiş filtrelemeye. Buradaki ilgili işlemlerimi kaldırabilirim ya da bakın gelirim buradan giriş sekmesine, e, sırala ve filtre uygulanın altından temizle diyerek başlangıç noktama dönerim. Mesela şimdi de e, taşıt yerine tüketici kredisini filtreleyelim. Yanlış da yazmayalım. Tüketici ve bu sefer de kırk yaşın altındakilere bakalım. Şöyle diyeceğiz bu sefer de e, küçük kırk yazacağız sevgili arkadaşlar. Bakın şimdi geliyorum buraya. Yine veri sekmesine geldim. Gelişmişe tıklıyorum ve ölçüt aralığı olarak liste aralığını zaten otomatik olarak kendisi seçti. Ölçüt aralığı olarak da buradaki sevgili arkadaşlarımı seçiyorum ve tamama bastığımda bakın tüketici kredisi ve kırk yaşın altındakileri burada filtrelemiş oldum. Yine geldim buradan girişten temizle diyerek filtreyi temizlemiş. Aynı işlemi başka bir yerde de yapabiliyorum. Yani kendi içerisinde değil yan tarafa da kopyalayabiliyorum. Mesela bu kriterlerimize göre biz yan tarafa filtreleme işlemi yapalım. Bakın veriyi seçiyorum.
Gelişmişe tıklıyorum ve yine buradaki gördüğünüz gibi liste aralığını seçti. Ölçüt aralığım da yine burası seçili. Bakın A üç ve B dört arasını seçti. Bu sefer başka bir yere kopyala seçeneğini seçiyorum ve hedef olarak da örneğin şurayı seçiyorum ve tamam dediğimde bakın benim istediğim kriterlere göre gördüğünüz gibi verilerimi filtreledi ve buraya getirmiş oldum. Gelişmiş filtrelemeyi sizler de kendi verilerinizde kullanabilirsiniz ve çok da işinize yarayacak çalışmalar yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Excel'de mini grafikler. Mini grafiklerde çizgi, sütun ve kazanç kayıp grafiklerimiz mevcut. Bakın buradaki Ocak'tan Haziran'a kadar olan aylara ait satış raporlarımızı buraya grafik haline getireceğiz. Ekle sekmesine geliyorum ve burada ekle sekmesinin içerisinde mini grafikler var sevgili arkadaşlar. Mini grafiklerde çizgi, sütun ve kazanç kayıp grafikleri var. Bakın bu hücreyi seçtikten sonra çizgi grafiğine tıklıyorum ve mini grafik oluştur iletişim kutusunu açıyorum. Veri aralığı kısmına Ocak'tan Haziran'a kadar seçiyorum ve tamam dediğimde bakın buraya çizgi grafiğini eklemiş oldum. Aşağı doğru kopyaladığımda her birine ait çizgi grafiğini kolayca eklemiş oldum. Sütun grafiği ekleyeceğim. Yine geliyorum ekle sekmesine. Burada bu sefer sütunu seçiyorum ve yine mini grafik oluştur iletişim kutusunu açtım. Veri aralığı olarak yine buradaki Ocak'tan Haziran'a kadar olan değerleri seçiyorum. Tamama basıyorum ve aşağı kadar seçtiğimde gördüğünüz gibi bu sefer bir hücre içerisinde sütun grafiklerini oluşturmuş oldum. Yine kazanç kayıp grafikleri ekleyeceğim. Bakın ekle sekmesine geliyorum. Kazanç kayıba tıklıyorum ve veri aralığı olarak Ocak'tan Haziran'a kadar seçiyorum ve tamama basıyorum. Aşağı doğru çektiğimde bakın eksi bir değer olmadığı için hepsi artıda ve mavi olacak şekilde gözüktü. Mesela şu yüz yetmiş altının önüne eksi koyarsam bakın kırmızı olduğunu görebilirsiniz. Ya da şu yüz otuz altının önüne de bir eksi koyalım. Bakın gördüğünüz gibi biçimler değişti. Yine ben buradaki çizgi grafiğini seçtiğimde bakın mini grafik diye bir iletişim kutusu açılıyor. Buna tıklayarak mesela ben buradaki veri gra-, e, grafiğimin türünü değiştirebilirim. Mesela sütuna geçiş yapabilirim ya da kazanç kayıba geçiş yapabilirim ya da tekrar çizgiye dönüş yapabilirim. Verileri düzenle diyerek veri kısmımı düzenleyebilirim. Bakın yüksek noktaları vurgulayabilirim. Düşük noktaları vurgulayabilirim. Negatif noktaları vurgulayabilirim. Burada negatif noktalar da mevcut. Bunu da vurgulamış oluyorum. Bakın ilk nokta, son nokta ya da işaretçiler olacak şekilde her birine ait noktalama işaretlerini de buradan koyabilirim. Yine buradan stilimi değiştirebilirim. Bakın renk olacak şekilde değiştirebilirim ya da şöyle biraz daha koyu renk yapalım ki gözüksün. Gördüğünüz gibi böyle bir renk seçebilirim. E, mini grafik rengini buradan otomatik olarak da belirleyebilirim. Bakın değiştirebiliyorum. İstediğim bir tanesini buraya ekleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi her türlü değişiklik yapabiliyorum. İşaretçi renklerimi değiştirebilirim. İşte negatif noktalar, işaretçiler vesaire şöyle siyah olacak şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi yine eksenlerde değişiklik yapabilirim. İşte tarih ekseni türü, ekseni göster, işte verileri so-, sağdan sola çiz gibi buradaki özel değişiklikleri yapabilirim. Ya da gruplandırıp grubu çöz yapabilirim. Ya da sil diyerek seçmiş olduğum hücredeki mini grafiği silebilirim sevgili arkadaşlarım.